Kadir abimiz hep çok yaşa. Dünyanın hayalleri Kadir Baba. Hayallerin kralı Taksim'in hayali. En büyük Kadir Baba. Duman çıkıyor lan.
<laughs> Üstün ısınıyor, ısınıyor Hayati.
Wow. Vay be. Ateş gibi yanıyor ya.
Hayati, sokak çocuğu ne demektir?
Ne demektir?
Sokak çocuğu ne demektir?
Sokak çocuğu ne demektir? Sokak çocuğu bir gariban demektir. Ne demektir yani? Yani sokaklarda yatan bir garibandır yani.
Gariban demektir.
Ne demektir yani başka? Ne olacak? Sokakta yatıyor. Anasız babasız. Yani kimsesi yok. Yani kalacak yeri yok. Yani odur yani. Başka nedir yani? Başka yani bir şey yok. Ha. Sokaklarda gördüm anam. Görmedim.
Drama köprüsü bre Hasan, dardır geçilmez Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Gel gel abi.
Buyurun, ısınmak bedava.
Aynen. Oğlum bütün mahalle bana bakıyordu lan. <laughs> Eyvallah cansın abi. Allah'a emanet. Yalnız var ya, harbiden insanın kemikleri ısınıyor ya. Cenab-ı Allah dünyada 4 tane element bahşetmiş. Ateş, su, toprak, tahta. <laughs> Hava hava şaka yap. Al abla gel, çakmak mı istiyorsun? One minute bekle. Burada ateş var. Ateş şu an garantide. Taksim garanti. <laughs> Dilek abla zaten yağmurda ıslanmış, hiç çekilmez. Sırılsıklam olmuş kadın bak, ama görüyorsun değil mi? Delikanlı işte. Yani erkeğim diye gezen insanlardan bin kat delikanlı, yağmurun altında köpeklere kemik taşıyor, helal olsun. Ameller niyetlere göredir. Ameller niyetlere göredir.
Adamlar da köpeğe bakıyor amına koyayım. Evet. Saygılı değerli güzel insanlarım.
<laughs> Hayatı akrep ve yelkovan gibisin.
Hepinizin gözünü... Değil mi?
Ray ray ra ray ray ra ray ray ra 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 ram. Ra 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 ray diye gidiyor hayatı. Hayatımız bizim hep aynı raylar üzerinde gidiyor.
Hep güzel.
Kara bir tren misali. Hep aynı raylar üzerinde.
<laughs>
Taksim Meydanı'nda özgürlük anıtının karşısında olmayan aklımı dar ağacına asarım diyor ya. Hayat işte kanka. Kimine göre var? Kardeşim ne yapıyorsun?
Vallahi billahi abi. Hava yağmur çalışıyoruz abi ya.
Gel biraz yaklaş, biraz yüksek sesle konuş.
Ya abi. Hava yağmur diyorum abi. Çalışıyoruz abi. Rızkımızı arıyoruz. Sen ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Vallahi ben de bir nişanlılık davasını bitirdim. Psikolojik olarak zor durumdayım ama savaşmaya çalışıyorum.
Hayırlısı, hayırlısı olsun abi.
Sizin yani senin savaşın zor, benim savaşım zor.
Her şey kısmettir abi hayatta.
Nasip kısmet.
Kısmetse olur, kısmet değilse olmaz abi. Allah beterinden saklasın be abi.
Vallahi sana bir şey diyeyim, yüreğim paramparça ama kimseye hiçbir şey söyleyemiyorum.
Abi kimse kimsenin derdini bilmez abi. Kimse kimseyi de yani yüreğini okuyamaz abi. Çeken bilir be abi. Bak abi bizim ellerimiz buz kesmiş abi. Mecbur eldivenler de ıslanıyor abi. Elimizi çok sıcaklığımız zaman.
Senin memleketten beklediğin haber gelmedi mi?
Yok abi daha. Yok. Yok. Haber ettikleri gibi zaten giderim belki abi. Ama büyük ihtimalle de gitmeyeceğim abi ya. Yani benim memleketim burası olmuş abi artık hani. Gittiğimiz yerde bekleyen olmadıktan sonra abi ne yarar gidişimiz. Murat abi gözüküyor.
Ne yapsın o da iyi kendi haline. Durgunsun bugün.
Vallahi abi soğuk, üşüyoruz. Mecbur ne kadar kalın giyinsek abi üşüyoruz yani. Eller ıslandı mı gidiyoruz.
Sevdiğin bir insanı nasıl unutursun Yusuf?
Sevdiğim insan nasıl unuturum onu abi zor be abi.
Çok zor değil mi?
Unutamazsın. Zaten abi yani bilmiyorum hani buradan bayanlar yanlış anlamasın. Gerçekten bir kadın insanı rezil de eder, vezir de eder abi. Evet. Allah büyük be abi. Ama dünya bir kişiden ibaret değildir abi. Hani onunla doğmadım, onunla öleyim hesabı abi. Gerçekten bu laf doğru abi. Ama hatıralar, hatıralar abi silinmez. Geçmiş. Yaşantı. Ne diyeyim abi?
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Yüreğim yanıyor lan Yusuf. Sevdiğim bir insanı unutmam için yeni aşklara yelken açmak gerekiyor. Başka alternatif yok.
Unutamazsın abi. Yapamazsın ki. En fazla 2 hafta. Ondan sonra zaten yeni aşklara erken açacaksın da ona da hissettireceksin abi sevmediğini.
Vay be kardeşim. Benim soğuktan var ya ellerim tir tir titriyor.
Vallahi abi yürüyoruz, ısınıyoruz. Ha, şimdi kendimi tünel atacağım abi yine. Biraz durayım. Saat kaç bu arada abi?
Saat şu anda kaç biliyor musun? Şu anda yayındayız diye söyleyemiyorum.
Çöpler de çıksın, burayı da alıp geçip yatacağım abi.
Allah yar ve yardımcın olsun kardeşim.
Amin abi, cümlemizin Allah yar ve yardımcısı olsun. Ama abi araba Orkun'da abi.
Araba yeni mi? Bizim Orkun'da mı?
Orkun'da abi.
Vay müptezi.
Evet. Şimdi bu emanet olduğu için
Senden aldım onu.
ben onu şimdi,
He, muhafaza altına almak için aslında mantıklı bir hareket.
tabii hani biraz da emanet abi, biraz da hani kendisi şey yapsın abi, çalışsın.
Mantıklı. Emanet statüsüyle yani. Ekmek kazansın.
Tabii.
Kâr payı veriyor mu sana?
Yok be abi, o bizim kardeşimiz be abi.
Ben olsam komisyon alırdım, açık söyleyeyim. Adamsın. Yani ben olsam en kötü bir 50 lira alırdım. Çünkü kira biliyorsun moruk bu işte.
Yok yok abi, onun canı sağ olsun.
Sen de elin ekmeğine bakman lazım. Duş alıyorsun. Orkun da şimdi 300 lira mı kazandı? 50 TL 20 TL getirip verse güzel.
Yok abi, Orkun canı sağ olsun abi. Şimdi alsak bize yakışmaz abi.
Helal olsun. Ama şimdi senle ben farklıyız.
Çünkü
Ben biraz ticari endeksli düşünen bir insanım. Sen farklı düşünüyorsun. Ama sen harbiden adam gibi adamsın.
biz zaten beraber çalışıyorduk abi. Allah razı olsun. Hani Orkun da az emeği yok abi üzerimizde, hani sağ olsun. Bir şeyimiz eksik olduğu zaman sağ olsun hani koşuyor abi. Hani keşke herkes Orkun gibi olsa be abi. Orkun harbiden hani geçerli bir insan abi.
Aferin lan sana. Seviyorum seni.
Ben de sizi seviyorum abi.
Allah razı olsun kardeşim.
Sağ ol abi.